Şşt Ahmet, habere bak. Antalya'da iki tane sosyal medya fenomeni sosyal medyada ilgi çekmek için çıktıkları kayalıklardan denize düştü. Olay sonrası öldükleri anlaşıldı.
Haberim var abi. Ben de az önceden belli o habere bakıyordum. Yazık olmuş onlara.
Aynen öyle be kardeşim. Yazık olmuş. Boş şeyler uğruna gençlerimizin hayatı kararıyor.
Yapacak bir şey yok abi. Oo, saat bayağı geç olmuş. Üstümüzü değiştirip işimize bakalım.
Haklısın galiba. Kime derdini dinleteceksin ki zaten?
Abi çok yoruldum, biraz soğuklanalım.
Olmaz olmaz, duramayız. Yolumuz uzun.
Abi kurban olayım bak, yorgunluktan öldük, ağzımız kurudu. Bari şu bakkaldan bir su alalım.
Bak o olur işte.
Hayırlı işler usta, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin, buyur.
Abi iki su alacaktım.
Tabii buyurun, dolaptan alabilirsiniz.
Borcum ne kadar abi?
Üç lira abicim.
Hadi be oğlum. Gören de sanır ki tesisatçıya girmiş. Eve su bağlatacak. Alt üstü bir su alacak.
Buyur abi. Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi canlı yayından ayrılmayın. Gerçekçi bir şekilde arabanın önüne atlayacağım. Benden başka kimse bunu yapmaz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Şu anki karşıdan gelen arabanın önüne atlayacağım. Bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar.
O ne lan? Kaza oldu galiba. Koş koş.
Gidelim bakalım abi.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kardeşim kim diyor sana arabanın önüne atla diye?
İyi misin kardeş, iyi misin?
Nasıl oldu kardeş kaza?
Nasıl olacak abi? Durduk yere önüme atladı ya.
İyi misin kardeşim? Durumun nasıl şu an?
Ayağım.
Derdin ne be kardeş? Kendini arabanın önüne atıyorsun.
Abi sosyal medya fenomen olmak için, izlenmek için, ilgi çekmek için, beğeni almak için ama sonunda belamı buldum. Ayağım.
Ah be kardeşim ah. Ne gerek vardı böyle şeylere?
Ayağım.
Adam akıllı bir iş bulup da çalışsanız olmaz mı?
Aa.
Bu sosyal medya hepimizi bozdu. Gençlerimizi zehirliyorlar. Yazık. Allah sonumuzu hayretsin. Bir el at da hastaneye götürelim abi bari.